Heykelin kafasına bıçak.
Nerelere gideceğimize bakıyoruz. Bir sürü çıktılar aldım bloglardan, işte forumlardan.
Sıcak çikolatayı beğendik Ayşenur'la. Sıcak çikolatayı
Lviv'e geldik. Eşyalarımızı, evimizi bulduk, eşyalarımızı bıraktık. Bilmem şu an koşa koşa operaya gidiyoruz. Opera değil, Kuğu Gölü Balesi. Ee, ben İstanbul'dan gelmeden önce e, Kuğu Gölü Balesi'nin oyununu gördüm internette.
Opera binası Kuğu Balesi.
Dedim biletleri alayım.
Ne kadar tuttu bilet?
Ee, <laughs> biletler kişi başı yirmi beş lira. <laughs> Tek kişilik dev orkestra. <laughs> İşte ağır rockçılar burada.
Bak sular oraya aksın diye.
Sular buraya mı akıyor?
Evet.
Ne suyu?
Ben de dedim bu ayağımın altı su
He, biz dışarıdan
Karma bir şey olursa.
oldu dedim.
suyla geldiğimiz zaman bu deliklere mi akacak şeyler?
Evet. Hmm, ya adamlar burası tarihi bina oğlum.
Hiçbir şey ya.
Ben de sigara mı açıyoruz falan diye.
Ha, tabii canım.
Tabii canım.
Her şey sigara zaten.
Aa.
<laughs> Her şey sigara üzerine.
Yeah.
Uh, white and uh, black.
Uh, dark is black, uh, light is yellow.
Yes. Yes.
Dark.
Dark.
Hı hı.
One liter.
One liter ya.
Şarap.
Hey tam
Efes.
O ben sana bir şey söyleyeyim mi?
olarak ne içtiğini anlatabilir misin bize?
O, o, o birayı bitiremezsin.
Bitiremem değil mi?
O birayı bitiremezsin.
Yavaş yavaş.
Ne içiyorsun?
Kamış getirelim biz sana.
Ee, ama damak zevkimize hiç uygun değil, ben sana söyleyeyim.
Güzel mi tadı?
Ama çok güzel tadı var lan. Ben severim öyle bir
Çin çin.
Ben
Vedat Milor konuşacak. Evet.
Ablacığım hesap düzgün olmaz mı ya?
Ya dur ya, sus bir ya.
Susun ya bir dur ya.
bin üç yüz lira hesap gelmiş.
Lira deme şimdi.
Ya bunlar pazarlık da etmiyorlar ha.
Yediye de deme kardeşim, böyle yedi yediye böl onu.
Para, para birim.
Evet. Hazır mısınız gençler?
Hadi bakalım.
Yeah.
Konuşalım gel. Hi. What can we drink? For example, uh, vodka, uh, tequila, gin, and, and mix it for you. What's your favorite? Another, uh, and then te te tequila. I, I, I can uh, you you take uh, and and then uh, and then
Yarın yarayı diyor. Onu mükemmel İngilizce konuşan anasını ortalık.
ya boş ver ya. <laughs>
<laughs> Hani arada bir cümle söylemeden.
Yarın kalkamazsınız dedi var ya. Please. Yeah.
Onur bu tarafa doğru gel.
Oğlum sen sen ne işin
Abi bu nasıl bir şey ya?
Ya adam ya bildiğin.
Kardeş, kardeş suçun ne senin ya?
Salak sussana sen. Günaydın.
Günaydın. Ne izliyorsunuz lan? Çizgi film izliyorlar ya.
Evet.
Kim açtı ama bu kanalı? <laughs> Senin çayını sevsinler.
Şurada.
Sen keyif mi yapıyorsun burada?
Bak köşem, manzarama bak. Uyandık. Baka kaldık.
Niye bak ne ya ne demiştin?
Ayşenur'u.
Şive, özellikle videolarda şiveli konuşmamaya dikkat edeceğiz gidiyor.
Evet, biz gezmeye çıkıyoruz. Biz dolaşmaya, şehir gezintisine çıkıyoruz.
Sayfiye.
Travel. Şey.
Kitapta baksana.
Şimdi şehre çıkmadan önce daha büyük bir badiremiz var. Beş kat bu gördüğünüz merdiven.
Pazar bulduk hemen. Aslında markete gidiyorduk. Şunun alt katı market. Ama e, pazarı görünce.
Al tohum.
Ne diyorsun Alpancığım?
Beklemiyorum.
Fiyatlar nasıl?
Meyve sebze de var.
Hesaplamasın.
Fiyatlar çok kötü. Halkın hali perişan. Asgari ücret çok düşük. Acil buraya bir devalüasyon gerekiyor.
Kurutmuşlar. Yayın balığı mı? O var şeyde dünkü restoranda.
Vay. Direkt kasap. Kasap eve gelmiş. Ben taze meyve sebze beklemiyordum burada. Soğuk ya.
Ama çok az.
Teyze daha neyle veriyorlar buna? Bir dene bir dene bir dene bir dene nereye kadar ya?
Vallahi taneyle alıyorlar. Bir tane bir tane.
Pardon.
Hadi çıkalım yani.
Aynı bizim şey gibi yöresel. <laughs> Dikmişler kadınları ya. Kadınların hep bir şeyi bu. Cezası bu.
Ama teyzelerin başı kapalı değil.
Şu anda pazardan çıktık. Oradan markete geçtik. Alkol kaç para? Çikolatalar, abur cuburlar kaç para? Bunların hepsini bilmemiz gerekiyor.
O kadar, alkol o kadar ucuzdu ki kör eder diye yeltenmedik bile.
Korktuk yani.
Yemedi.
Yani
<laughs> Şey alalım, Jack Daniels'a bakalım dedik. Gerçekten Free Shop'takiyle birebir fiyat yani. Gerek yok buradan almaya. Free Shop'tan alınır. Ya biz alacağımızdan değil. Hani almak isteyenler için. <laughs>
biz kullanmıyoruz.
Biz yapar mıyız öyle?
Ben de anladığım kadarıyla markette pişmiş et satıyorlar. Her şeyin pişmiş. Bunlar evde hiçbir şey yapmıyorlar abi.
Yapmıyorlar
Burada tatlıcı var ha şu an.
Ya restorana geliyorlar ya marketten pişmiş alıyorlar.
kokmasın diye.
Buralarda bir şey.
Herkes dışarıda yiyor yani. İnternetten kahvaltılık yerlere baktık. Şimdi kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Bak Alpan şurada.
Bir yerden bir yere gidelim diye yol tarifi alıyoruz.
<laughs>
Şuradan almışız yol tarifi. Şurada yapmışız.
Aynen oradan yani.
Ama belli olmuyor ki ne.
Beğenmediğimiz kafenin önünde dur yol tarifi alalım diyoruz.
Hiçbir yerin tabela tabela şeyi yolda değil ki. Ne oldu belli değil. Şimdi içeri gireceğiz. Şu neyle karşılaşacağız? Kahvaltı yapabileceğiz mi?
<laughs>
Yine alkol komasına mı sokacaklar bizi? Ne yapacaklar?
Kalabalık ama.
Kahvaltı yeri. Kahvaltı için geldik. İnternetten bulmuştum ismini.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Siparişlerimiz geldi. Bunun üstüne yumurtayı ben koydum. Onun sadece pankekti. <laughs> Seninki de sarma. Yumurta sarması. Bize ekmek dilimi diye iki dilim ekmek getirdiler.
Gramla da veriyorlar ekmeği.
Biz bir ekmek beklerken
<laughs>
Çatal kaşığı zor verdiler.
Thank you. Kuleyi keşfettik. Belediye binasına keşfettik, girdik. <laughs> Tabela şehrin en iyi manzarasını oradan izleyebilirsiniz yazıyordu. Resmen devlet dairesinde şu anda biz turistik gezi yapıyoruz. Çok ilginç. Bu ne ya? Bu nasıl bir kapı?
Sen de Three person. Burada yaptıracağız artık biz.
Aha, İngiliz Türkçe yazıyor. Bilet yirmi lira. yirmi lira demişim. yirmi para. Zaten biz bilet almasaydık teyze bilet satacağı da yoktu yani. Bayağı yürüsek yürürdük.
Bence de
Aha, ilk defa renkli bir şey gördüm. Çatının kırmızılığına bak.
Çok güzel çektim onu.
Çok cici duruyor.
Az sonra şu kiliseye, şu kiliseye, sonra şuradaki kırmızı çatılı binaya gitmeyi planladık. Ee, Google Maps gibi. Buraya çıktık. <laughs> Çıktık.
şehrin haritasını çiziyor.
Ha, şehrin haritasını çizdik. Nereye gideceğimize baktık. Şekerci. Çok tatlısın, güzelsin. Şekerci mi baba senin? Kaşın kara, <laughs> gözün kara, kömürcü mü baba senin?
İnsan yemeğe kıyamaz bunu ya. Sanat eseri gibi. No.
Çarmıha gerilmiş İsa. Burada. Diye bak oradan gidilebilirmiş bizim oraya. Güvercinlere bakın ya. Siyah ekleri götürüyor.
Ee, ekmek.
Bak Burak da gitti. Ye, al sen de ye.
Ekmeği.
Al, al sen de ye. Sen de ye. Ensemble of Assumption Church. İşte burası bir Ortodoks kilisesi. Fener Rum Patrikhanesi'ne ben aynı Fener Rum Patrikhanesi'ne benziyor.
Neredesin Ayşenur?
Bit pazarındayız.
Sahaflar Çarşısı.
Sahaflar Çarşısı gibi ama. Heykel bize mesaj veriyor. Kitap okuyun.
Adam alın.
İlk önce grivna parasıyla söyleyeceğim. yüz otuz beş grivna tuttu. yüz otuz beş dediğime bakmayın çünkü yüz otuz beş grivna sadece. Vallahi bir yere girdik arkadaşlar ama ne yapıyorlar?
Yani az önce yediğimiz yemeklerin üstüne e, doymayız gibisinden gelip hanımefendi bir pizza söyledi. Sağ ol.
Biz dedik ki ben yerim dedim.
Biz bu kadar büyük olacağını tahmin. Bu kadar büyük olacağını tahmin. Yani şöyle göstereyim. Elim. Bak elim bir dilim geliyor yani. O derece büyük.
Yiyeceğiz tabii.
Şimdi Google'dan şeye bakacağız. Translate'ten. Ee, kalanı paket yapabilir misiniz? Nasıl deniyor ona bakacağız. <laughs> Ee, şu anda Alper'cim neredeyiz?
Bira müzesi, bir müze.
Bir theater
İsrail. Bunlar çok şeker. Şunlar ne? Vişne bence. Vişne dediğine göre.
bira fabrikası. Ne bu?
Mantığı ne bunların? Çözemedim ben bunların ne olduğunu çözemedim.
Böyle. Böyle.
Sallayalım.
Ukrayna öyle bir yer ki Türkler her yerde. Biz Roma'dan, hatta İsviçre'den bile Türklerden kaçarken Türklerin en çok olduğu <laughs> yere gelmiş.
Niye kaçalım ya? Hepsi can bacı kardeş.